Emir kardeş nereye gidiyoruz?
Dün gece yazdığım son cümleye. Şehirde herkesin bildiği bu mağaranın sonu aslında kimsenin bilmediği gizemli bir yere çıkar. Yani sihir dükkanına.
Sihir dükkanı?
Şöyle ki, Keloğlan'ın bu zorlu görevinde ihtiyaç duyacağı her şey bu dükkandadır.
Ana!
Dükkanın kapısını açan anahtar da mağaradaki taşlardan biridir. Ancak bu dükkandan herkes eli boş çıkar. Çünkü aşağıda bilmeceler soran huysuz bir ihtiyar vardır. Gogo. Mağarada gece gibi karanlık. Ah! İkinci pil de bitti.
Anam! Ne yapacağız şimdi?
Merak etme. Karanlık olacağını tahmin etmiştim. Hazırlıklı geldim. Al bakalım.
Ana! Emir kardeş, peki sorular? Soruların cevapları aklında mı?
Ben soruları da bilmiyorum ki.
Ha, o vakit masalın devamını...
Yaşayıp göreceğiz.
Emir kardeş!
Aradığımız işaret bu işte Keloğlan.
Ee?
Hiçbir şey olmadı. Artık bunlara ihtiyacımız kalmadı.
Aha. Al işte. İki tane daha. Evet.
Merhaba. Biz yani Keloğlan sorularınızı cevaplayacak.
Sen de mi?
Anlamadım.
Bizim sorular seni aşar. Ne sen nefesini yor ne de ben zamanımı. Hadi canım, hadi.
Sen sor hele.
Pekala. Madem öyle. Eğer soruları bilirsen, <laughs> ki sanmıyorum, sihirli kuşak senin. Hazır mısın?
Hazır mıyım?
Hazırsın tabii.
Hazırım tabii.
Tamam, gel. Bu tasın içinde iki top şeker var. Biri siyah, biri beyaz. Sen gözlerin kapalı beyaz şekeri seçersen kazanırsın.
Aa, ama buradaki şekerlerin ikisi de siyah. Hile var.
Kolay olacağını söylemedim. Bulabilecek misin beyaz şekeri? Göster bakalım beyaz şeker mi?
Ne yaptın?
Tasta iki şeker varsa, biri beyazsa tastaki şeker de şu an siyah. O zaman ben beyaz şekeri seçtim.
Attı tuttu.
Aferin be keloğlan.
Gelelim ikinci soruya. Söyle bakalım keloğlan. Zürafa kadar uzun, zürafa kadar hızlı ama zürafadan hafif. Gerçi ne bileceksin ama yine de sorayım. Nedir bu? Heh, bir sessizlik oldu sanki.
Emir kardeş, gölge. Gölge. Zürafa kadar uzun, zürafa kadar hızlı ama zürafadan hafif. Zürafanın gölgesi.
Evet.
Aferin.
Peki, gelin. Sihirli kuşak, sihirli kuşak, sihirli kuşak. Bu ne? Zehirli elma. Cadıya verilecek. Bu kül kedisinin ayakkabısının teki. Bu fareli köyün kavalcısının kavalı. Sihirli kuşak neredesin? Neredesin? Heh. Bu artık senin.
Başardın keloğlan. Hem de hiç yardım almadan.
Kuşağın üstünde küçük iksir şişeleri var. Bu iksirler sana güç bahşedecek.
Mesela?
Görünmezlik, hızlı hareket edebilme, büyüme, küçülme, karşındakini buza çevirme, hayvanlarla konuşabilme, hatta uçabilme. Elbette ki güçler kısa süreli. Bu yüzden doğru zamanda kullanmaya bak. Ayrıca bir iksirin etkisi geçmeden diğerini kullanamazsın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Kuşak kötülerin eline geçerse bir laf edeceksin. Kuşak çözülecek, kuş olup sana gelecek.
Ya çatlatma insanı de hele lafı.
Pekala. Kimseler inanmaz bana ama herkes dinler beni. Ben kimim? Cevap yoksa kuşağa sahip çıkacaksın. Ya da bir an evvel cevabı bulacaksın.
Ya da
Yoksa ne bir diyar kalır ortada ne de bir masal.
Masal şimdicik başlıyor Emir kardeş. Anam! Kadife yok!
Masal da ondaydı.
Kadife! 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 Ana! Ya yol bilmez, iz bilmez. Nereye gitti ki şimdicik bu?
Sen ormana dön Keloğlan. Oradakilerin sana daha çok ihtiyacı var. Ben Kadife'yi bulacağım.
Bulursun değil mi?
Bulurum, merak etme. Sen ormanı bulabilecek misin?
Emir kardeş, ben gördüğüm yüzü, duyduğum sesi, geçtiğim yolu unutmam. Sen de merak etme.
Tamam, hadi o zaman.
Hızlı hareket edebilme. Ne kadar hızlı acaba?
O neydi ya?
Anlamadım ki.